İngiliz-İrlanda Antlaşması, İrlanda Cumhuriyeti ile Büyük Britanya ve İrlanda Birleşik Krallığı arasındaki bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi bir İrlanda Bağımsızlık Savaşı'nı sona erdirmek için imzalandı. Antlaşma kendi ordusuna ve polisine sahip kendi kendini yöneten bir İrlanda devletinin kurulmasını sağladı. Antlaşma ayrıca yeni İrlanda Parlamentosu'nun üyelerinin bağlılık yeminini kabul etmelerini şart koşuyordu. Bu yemin birçok İrlanda Cumhuriyetçi için son derece sakıncalıydı. Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide serbest İrlanda devleti olan geçici hükümet güçleri antlaşmayı desteklerken, Cumhuriyetçi muhalefet bu antlaşmayı İrlanda Bağımsızlık Savaşı sırasında kurulan İrlanda Cumhuriyeti'ne bir ihanet olarak gördüler. Çatışmada savaşanların birçoğu Bağımsızlık Savaşı sırasında İrlanda Cumhuriyet Ordusu üyesiydi. Bu ve daha fazla sorunlar İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nda bir bölünmenin ve iç savaşın nedeniydi. Collins, İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nu yeniden birleştirmek için bir ordu yeniden birleştirme komitesi kurdu. Valera'nın antlaşma karşıtı siyasi takipçileriyle bin dokuz yüz yirmi ikideki Özgür Devlet'in ilk seçiminde ortak kampanya yürütmek ve ardından bir koalisyon hükümeti kurmak için bir seçim antlaşması düzenledi. Ayrıca yeni devlet için cumhuriyetçi bir tipte anayasayı kabul ederek antlaşma karşıtı İrlanda Cumhuriyet Ordusu liderleriyle bir uzlaşmaya varmaya çalıştı. Ancak cumhuriyetçi bir anayasa önerisi antlaşmanın şartlarına aykırı olduğu için İngilizler tarafından veto edildi. Antlaşma tam olarak uygulanmadığı takdirde Özgür Devlet'e askeri müdahale tehdidinde bulundular. Collins isteksizce bunu kabul etti. on dört Nisan bin dokuz yüz yirmi ikide iki yüz anti-antlaşma İrlanda Cumhuriyet Ordusu militanı, sözcüsü Rory O'Connor ile Dublin merkezinde dört mahkemeyi ve diğer birkaç binayı işgal ederek gergin bir duruşa neden oldu. Bu antlaşma karşıtı Cumhuriyetçiler, İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nun iki fraksiyonunu ortak düşmanlarına karşı birleştireceğini umdukları İngilizlerle yeni bir silahlı çatışmayı ateşlemek istediler. Arthur Griffith bu adamlara karşı derhal güç kullanılmasından yanaydı. Ancak her ne pahasına olursa olsun iç savaştan kaçınmak isteyen Collins, dört mahkeme garnizonunu Haziran bin dokuz yüz yirmi ikinin sonlarına kadar yalnız bıraktı. Collins ayrıca hükümetin Dublin'deki otoritesini savunması için Londra'nın sürekli baskısı altındaydı. Bu sırada İngiliz hükümeti Kuzey İrlanda Başbakanı James Craig'in önde gelen güvenlik danışmanlarından Feldmarşal Henry Hughes Wilson'ın İrlanda Cumhuriyet Ordusu adamları tarafından kendi kapısının önünde öldürülmesi sonucunda Dublin'deki duruma karşı sabrını kaybetti. Winston Churchill antlaşma karşıtı İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nun çekiminden sorumlu olduğunu varsaydı. Collins'ı geçici hükümet harekete geçmedikçe İngiliz birliklerini dört mahkemeye saldırmak için kullanacağı konusunda uyardı. Aslında İngiliz kabinesi tankları, obüsleri ve uçakları içerecek bir operasyonda yirmi beş Haziran'da dört mahkemeye saldırmaya karar verdi. Fakat bu saldırı son anda iptal edildi. Dört mahkeme on dört Nisan bin dokuz yüz yirmi ikide antlaşmaya karşı çıkan güçler tarafından işgal edildi. Collins bunun üzerine mahkemeye saldırı emri verdi. yirmi sekiz Haziran'da binaya saldırı başladı. Böylelikle İrlanda İç Savaşı resmen başladı. İç Savaş'ta savaşan iki grup vardı. Birisi antlaşma yanlısı güçler veya Özgür Cumhuriyet Ordusu, diğeri ise antlaşma karşıtı güçler veya düzensizler. Üç günlük bombardımandan sonra antlaşma karşıtı güçler teslim oldular.
Dublin antlaşma yanlısı ellerde olmasıyla çatışma ülke geneline yayıldı. Savaş Cork, Limerick ve Waterford'u kendine özgü bir Munster Cumhuriyeti'nin parçası olarak tutan antlaşma karşıtı güçlerle başladı. İrlanda'daki büyük şehirlerin tümü Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Özgür Devlet tarafından kolayca ele geçirildi. Collins, Richard Mulcahy, Owen O'Duffy, batıda Limerick'i ve güneyde Waterford'u almak için karadan sütunlar göndererek ülke çapında bir serbest devlet saldırısı planladılar. Limerick yirmi Temmuz'da, Waterford aynı gün ve Cork şehri on Ağustos'ta bir özgür devlet kuvvetinin deniz yoluyla batı geçidine inişinden sonra düştü. Batıdaki Mayo'ya yapılan bir başka deniz seferi ülkenin bu kısmı üzerinde hükümet kontrolünü sağladı. Özgür Cumhuriyet Ordusu saldırısı sırasında tek gerçek konvansiyonel savaş olan Kilmallock Savaşı Özgür Cumhuriyet Birlikleri Limerick'ten güneye ilerlediğinde yapıldı. Daha sonra savaşın sonuna kadar devam edecek olan gerilla aşaması başladı. Bu dönem büyük şehirlerdeki hükümet zaferleri başlattı. Cork'un düşmesinden sonra Liam Lynch, İrlanda Cumhuriyet Ordusu birimlerine İngilizlerle savaşırken olduğu gibi dağılmalarını ve uçan sütunlar oluşturmalarını emretti. Güneyde Cork ve Kerry illerinin batı kısmı, doğuda Wexford ili ve batıda Sligo ve Mayo illeri gibi alanlarda direndiler. Frank Aiken ve İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nun dördüncü Kuzey Tümeni'nin konuşlandığı Dublin ve Dublin çevresinde de bazen çatışmalar yaşandı. Ağustos ve Eylül bin dokuz yüz yirmi iki, Temmuz-Ağustos taarruzunda işgal ettikleri topraklarda özgür devlet güçlerine yönelik yaygın saldırılara tanık oldu ve onlara ağır kayıplar verdi. Collins Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Cork'taki evinin yakınında Bealnablah'ta anlaşma karşıtı cumhuriyetçiler tarafından pusuya düşürülerek öldürüldü. Collins'ın ölümü özgür devlet liderliğinin cumhuriyetçilere karşı olan acısını arttırdı. Muhtemelen çatışmanın daha sonra bir vahşet ve misleme döngüsüne dönüşmesine katkıda bulundu. Özgür Devlet Başkanı Arthur Griffith de on gün önce beyin kanamasından ölmüştü. Hükümeti Cosgrave'in ve General Richard Mulcahy komutasındaki Özgür Devlet Ordusu'nun ellerine bırakmıştı. Kısa bir süre için birlikler arasında artan kayıplar ve iki ana liderin ölümüyle birlikte Özgür Devlet çökebilmiş gibi görünüyordu. Bununla birlikte kış başladığında Cumhuriyetçiler kampanyalarını sürdürmenin giderek daha zor olduğunu gördüler ve ulusal ordu birlikleri arasındaki zayiat oranları hızla düştü. bin dokuz yüz yirmi ikinin sonbaharında ve kışında Özgür Devlet güçleri batıda Sligo, Meath ve Connemara'da ve Dublin şehrinin büyük bölümünde daha büyük Cumhuriyetçi gerilla birimlerinin çoğunu dağıttı. Başka yerlerde antlaşma karşıtı birimler erzak ve güvenli ev eksikliği nedeniyle tipik olarak dokuz ila on kişiden oluşan daha küçük gruplar dağılmaya zorlandı. Ulusal ordu için bu başarılara rağmen savaş sona ermeden önce sekiz ay daha aralıklı savaşlar sürdü. bin dokuz yüz yirmi ikinin sonlarında ve bin dokuz yüz yirmi üçün başlarında antlaşma karşıtı gerilla kampanyası büyük ölçüde sabotaj eylemlerini ve karayolları ve demiryolları gibi kamu altyapısını yok etmeye indirgenmişti. Antlaşma karşıtı İrlanda Cumhuriyet Ordusu ve Özgür Devlet Senatörlerinin ve Anglo-İrlanda toprak sınıfının birçoğunun evlerini yakmaya da bu dönemde başladı. Savaşın gerilla aşaması esnasında her iki taraf da savaşı sona erdirmek için zulüm, infaz ve teröre yer verdi. Öldürülenlerin çoğu eskiden arkadaş veya müttefikti. Mahkumların infazları İrlanda tarihi için kalıcı bir acılık mirası bıraktı. bin dokuz yüz yirmi üçün başlarında İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nun saldırı kapasitesi ciddi bir şekilde aşınmıştı. Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyetçi lider Liam Deasy, Özgür Devlet güçleri tarafından yakalandığında Cumhuriyetçiler kampanyalarını sonlandırmaya ve Özgür Devlet ile bir uzlaşmaya varmaya çağırdı. yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz yirmi üçte İrlanda Cumhuriyet Ordusu gönüllülerine ateşkes emri verdi. Teslim olmak ya da kazanamayacakları bir savaşa devam etmek yerine silahlarını bırakmayı seçtiler. Böylelikle iç savaşın kazananı Britanya hükümetinden büyük ölçüde destek alan antlaşma yanlısı güçler oldu. Yaklaşık on bir ay süren iç savaş, çatışma öncesinde yaşanan İrlanda Bağımsızlık Savaşı'ndan daha çok hayata mal olmuştur. Bu savaş İrlanda toplumunun nesiller boyunca ayrıştırmış ve nefretlerini körüklemiştir. Günümüzde İrlanda Cumhuriyeti'nde ana siyasi partilerden ikisi olan Fianna Fáil ve Fine Gael savaştaki tarafların soyundan geliyor.